Dün adam takip etmiştim ya. Adamı takip ediyorum. Korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum. Birkaç kere bana seslendi. <laughs> Ne yapacağım? Karantinada hiç yıkamadım, o kadar bulaşık yıkadım. <clears throat> Müthiş. Canınız mı çekti? He? Gözlü <laughs> yüzü. Nerede ya? Şu teyze hoştan örnek alın. Maskesini giymiş, eldivenlerini mi takıyor? İyi de biz doğayı görmüyoruz. Gerçekten çöp torbasını kim atacak diye kavga edeceğiz, az kaldı. Bu hiç arkasına dönüp bakmıyor ki. Neyse ya, bunu takip etmek hiç eğlenceli gelmedi bana. Bu eve taşındığımızdan beri balkondan çatıya atlamanın hayalini kurmuşumdur ve... Teşekkürler. Kral oldum kral. Sakin ya, sakin. Sanırım vakit geldi.
Peki ne tür var? Ne çeşit yani? Yani etsiz, mesela mantarlı, sebzeli. Tamam, onun büyük boyu 30 lira değil mi?
Teşekkürler. Mesela? Mesela karışık mı?
Karışık, karışık sebzeli, mantarlı falan.
Mantar mı? <gasps> Mantarlı. Lütfen o zaman verelim bize. Bazıları coşuyor. <laughs> Getirdi benim aklına. Hadi biz de katılalım. Hadi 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 hadi. Birbirini alkışlayacağım.
Hanife alkışlayacak.
İlk defa.
Evet, herkes dikkatli izlesin.
Heyecanlandım. Oy, heyecan bastı.
Bak bak, sana katılıyorlar. Tak işte ben gidiyorum.
Sakin ya, sakin. Halçın işisin. Neyse, ne oynuyorsun?
Шулай.
Kim?
Бу Фәрәсә.
Kim?
Ә бу?
Әйе.
Белмим. Вәзир. Бу?
Асын беләсеңдер инде.
У.
Шпион.
Шпион.
Шпион?
Шпион.
Василя, привет. Твоя тарелка. Bugün arkadaşım sabah tabağını bize unutmuştu. Ona burada selamlar gönderdim. Selam. İnsanlar neredesiniz ya? Bu eve taşındığımızdan beri balkondan çatıya atlamanın hayalini kurmuşumdur ve hala yapamadım maalesef. Şu şalımı da giyeyim, balkona çıkacağım. Yine balkondayız. Ya arkadaşlar, benim videomun %95 zaten balkonda geçiyor. Neden? Çünkü ben hava almaya çıkıyorum. Kimsin, necisin sen ya? Adamı takip ediyorum. Bu arada onlar kamera tuttuğumu fark etti. Ama yine de takibi sürdüreceğim. Ya biri bana bakıp duruyor ya, ne yapacağım ben? Orada.
Şu an kendimi çekiyormuş gibi yaptım. Yine arkasını bana döndürmüştü. Şimdi yine bana bakıyor. Korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum. Şu balkonun arka tarafında duruyor ve bana bakıyor. Takip edildiğini anladı şu an. Birkaç dakika geçti, hala orada. Çok korkunç bir şey yaptım şu an. Niye yaptım ben de anlamadım. Sıkıntıdan herhalde. Gerçekten karantina insanı delirtiyor. Oraya dönemiyorum bile çünkü kameramın şu ışığı parlıyor ve oraya döndüğüm zaman fark ediliyorum. Birkaç kere bana seslendi. <laughs> Ne yapacağım? Arkadaşlar şu an saat 12.30 ve ben kitap okuyorum. Yaklaşık 70 sayfadır okuyorum. O kadar güzel ki şu koşmak istiyorum kitabı. Bugün bitirmeyi düşünüyorum. Bunu bitirmeden uyumayacağım sanırım. Çünkü gerçekten şu son sayfaları çok heyecanlı ve çok güzel. Burada bir bacağını kaybeden bir kız anlatıyor. Arkadaşları onun için yaptıklarını anlatıyor ve gerçekten çok duygusal bir kitap. Çok sevdim. Kesinlikle almanızı istiyorum. Şuna bakar mısınız ya? Arkadaşlarının ona takma bacağının üstüne hepsi birer imza atmış. Yani bu kadar arkadaşlar kesinlikle %100, yani %98 bir de ailesi. %98 arkadaşları sayesinde ayakta kalabiliyor. Çok güzel gerçekten. Bir de dışarıda şu an yağmur yağıyor. Gidip bakalım mı? Ayıcığı da alalım. Çok güzel yağmur yağıyor. Ay. Böyle geceleri ve sabahları çok seviyorum ya. Kahvem bitmek üzere. Zaten süt olmadığı için de bütün bardağı doldurmamıştım. Arkadaşlar evde süt bitiyor ve ben kardeşimi A101'e gönderemiyorum. Bu ne ya? Hayır öyle kardeşimi falan A101'e göndermek çok alışkanlık olmuş. Şimdi kendim de gidemiyorum. Gerçekten çöp torbasını kim atacak diye kavga edeceğiz. Az kaldı. <laughs> Dün takip ettiğim insan, dün adam takip etmiştim ya. O şeyi, videoyu bir daha izledim dün gece. Kitabı okurken bir daha izledim. Ürperdim yani. Hem kitap böyle heyecanlı gidiyordu. Ben de o videoyu izleyince gerçekten böyle bir kasıldım. Bu arada en sevdiğim şey tuzlu domatesler. Ama çok fazla tuzlu olmasın diye
Biliyorsunuz tuz çok fazla yiyince zararlı oluyor. Ben her kahvaltı öyle yemek istemediğim için.
onun yerine zeytin artık yiyorum. Zeytinle domatesi aynı anda yediğim zaman tuzlu domates gibi oluyor ve gerçekten çok hoş oluyor tadı. Sosyal mesafe, sosyal. Ablacığım. Şu teyze hoştan örnek alın. Maskesini giymiş, eldivenlerini mi takıyor? Pazara gidiyor ya. Dünkü gibi onu da takip edelim mi?
Bu hiç arkasına dönüp bakmıyor ki. Neyse ya, bunu takip etmek hiç eğlenceli gelmedi bana.
Ben yemeğe devam edeyim en iyisi.
Saat 12.30 ve şu ana kadar ne yaptım? 2 tane fen test çözdüm. Yaklaşık 20 soru. Bir yarım saat Kur'an okudum. Biraz cips yedim. Biraz değil. Burası doluydu. <laughs> Bu kadar. Artık size ne çekeceğimi şaşırdım. Gerçekten çekecek hiçbir şey yok çünkü. Şimdi çay reçel aldım yanıma. Rusya'da bir arkadaşım yazdı, onunla konuşacağım şimdi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde. Karakter 4'te sanırım. Evet, 4'te şey gitmiştik. Migros'a gitmiştik. Oradan biraz tatlı almıştık. Onları yiyeceğim bugün. Sanırım vakit geldi. Saklamıştım çünkü hani artık bir yere çıkamıyoruz diye. Bak. Bunu yiyeceğim. Hiç kimse gelmeden bitirmem lazım. Dışarı çıkabiliyorsanız kesinlikle bundan alın. Migros'ta var, çok güzel. Gerçekten tadı mükemmel. Reklam falan değil, alın. <laughs> Sadece sizi düşünüyorum. Annem dışarı çıktı. Çünkü 20 yaşını geçti. Haksızlık. Bana düşen ise bulaşıkları yıkamak. <laughs> Ya bu ne ya? Adaletsiz adalet nerede? Adaletsiz adalet. İyi de biz doğayı görmüyoruz. Bu karantinada hiç yıkamadım, o kadar bulaşık yıkadım. <clears throat> Müthiş. Kardeşlerim orada ödev yapmakta yarışıyorlar. Dedim ya, müthiş. Herkes değiştiriyor bu karantina. Neyse.
Şey.
Et Türkçe.
Çay.
Çay.
Bu.
Çay mı istiyorsun? Evet, çay istiyorum.
Çay istiyorum.
Türkçe öğretiyorum çocuklara. Şeyini bir. Bulaşık mı? Müthiş. Tut tut. Ben canım.
Who is the loved one? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger, Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger, Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Yahya. Yahya.
Yok yetişkin.
Yahya.
Yetişkin.
Ой, мой маленький, маленький. Yahya, Yahya.
Limon.
Yahya.
Limon bu da canlı.
Limon onu isimleri.
O yeşil sonra tugel. Ну да, şurundu. Kimin de kili? Ay, ay. Kolum oldu. Oy.
Yahyamışsın.
Yahya түгел.
Oy, o bitli түгелме?
Юк.
Точно куймасын тикшердең әллә?
Ул бетсез.
Alalım yok kolumdan bir şey mi duydum. Ay ne oluyor ya? Böyle neredeyse her gün kardeşim ya da abla bana yemek getiriyor. Kral oldum kral. Evde otura otura bir şeyler dönüyor. Canınız mı çekti? He? Gidin siz de yapın ya. Ne yapayım? Allah Allah. Öyle demek istemedim. Bir dakika kapatmayın. Yani şey yani canınız çektiyse gidip siz de yemek yiyin. Aç kalmayın. Öyle demek istedim aslında. Ablam şu an tam Türklerin yediklerine benziyor dedi. Doğru. Haklı. Yapayım yapayım. Oyunculuk eğitimi olan bir kızdan bak <laughs> bu kalemun taklidi yapmalarını istediler.
Gözlü yüzü. Ya yüzü bile benziyor. Wow.
Bak karantinada yaptığımız fiziksel etkinlikler. <laughs> Ya neye benziyor işte bir köpek türü, Türkçesini bilmiyorum şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü vlog bu kadardı. Ben hem çekerken hem de editlerken gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer öyleyse bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Bir dahaki hani karantinada görüşmek üzere.
40 yıl boyunca düşünsem bunları izleyeceğim aklıma gelmezdi.
Hoşçakalın.
Gerçekten ya.
Karantina ne yapalım?